Şimdi arka tarafı açtığımızda şunu da söylemek isterim. Araçta arka park sensörü ve yukarıda arka park kamerası mevcut. Üçüncü stop lambası zaten mevcut. Aracın içine geldiğimizde de burada bizi elektrikli araç güzel bir özellikle karşılıyor. Burada iki adet 230 wattlık çıkışımız var. Bak şöyle göstereyim. Şimdi bunun özelliği nedir derseniz, diyelim ki siz marangozluk işi yapıyorsunuz veya başka bir işle uğraşıyorsunuz. Elektrik ihtiyacınız var. Bir matkap veya bir keser cihaz çalıştıracaksınız. Şarjınızı buraya takıyorsunuz. Direkt olarak işleminizi yapıyorsunuz. Hatta bazıları diyorlar ki buraya adamın diyelim ki elektrikli bir motoru var. Bunu şarj edebiliyor bunun üzerinden. Veya başka senaryolarda uygulanabiliyor. Bu benim gerçekten oldukça hoşuma gitti. Buna süpürge bağlayabilirsin. Buna bir tane araç yıkama cihazı bağlayabilirsin. Basınçlı makine bağlayabilirsin. Ve aracını yıkayabilirsin. Aracımız elektrikli olduğu için yükleme kapasitesinde veya yükleme eşiğinde herhangi bir farklılık yok. Onu da göstermek isterim sizlere. Şu şekilde bir yükselti var. Bunun altında da hemen şurayla aşağı seviye arasında aracımızın bataryaları mevcut. Bütün batarya paketleri bu arka yükleme eşiğinin, arka yükleme alanının hemen altında bulunuyor. Kapıları da şu şekilde göstereyim kapanmasını.